Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki ikinci videomuz olan olimpiyatları çekiyoruz. Olimpiyatlarla ilgili bakayım. Umut bana 15 tane soru göndermiş. Bu 15 soru <laughs> gayet uzun sorular. Umarım hepsini cevaplamaya muvaffak oluruz. Ama olimpiyatların tarihiyle alakalı muhtemelen öyledir. Tarih tekerrürden mi ibarettir olduğu için kanalımızın adı. Olimpiyatların mahiyetiyle alakalı bazı soruları vardır. Umarım güzel bir sohbet olur. Hadi hep beraber sorulara bakalım ve elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım arkadaşlar. İlk soru, olimpiyat nedir? Olimpiyat aslında olimpiyat oyunları adıyla anılsa daha doğru olur. Yani olimpiyat oyunları da Antik Yunanistan'da ortaya çıkan ve 19. yüzyılın sonlarında yeniden canlandırılan atletizm festivalleridir. 1970'lerden önce oyunlar resmi olarak amatör statüdeki yarışmacılarla sınırlıydı. Ancak 80'lerde birçok etkinlik profesyonel sporculara da açıldı. Şu anda yaz oyunları 30 civarı farklı spor dalını içeriyor bildiğim kadarıyla. 1924'ten itibaren kış oyunları başladı ve bunlar da hemen hemen bütün kış sporlarını içeriyor. Şu anda olimpiyat oyunları dünyanın en önde gelen spor yarışması olarak kabul edilmekte arkadaşlar ve tarihine bakacak olursak da başlangıcı kabul edilen 776'daki ilk oyunlarda görünüşe göre tek bir müsabaka vardı. O da olimpiyadaki pistte yapılan bir koşu yarışmasıydı. Stade olarak biliniyor bu yarışma ve yaklaşık olarak 200 metre, daha doğrusu 190 metre civarında bir pistte yapılıyordu. Stade kelimesi yarışın yapıldığı alanın adı da olduğu için bugünkü stadyum kelimesinin kökenini oluşturan kelimedir aynı zamanda. Daha sonrasında da yani bir sonraki olimpiyatlarda da kabaca 400 metre civarında gelen bir yarışma eklendi. Ondan sonra 4 yıl sonra da yine 1500 metre, 5000 metre civarı yarışların eklenmesiyle, uzun mesafe yarışlarının eklenmesiyle çeşitlenmiş oldu. Güreş var, daha sonra eklenen pentatlon var, uzun atlama var, cirit atma, disk atma ve daha sonra çeşitlenen spor dallarının eklendiğini görüyoruz. Bunlar neden düzenleniyor sorusu gelir akla. İlk önce cenaze törenleriyle alakalı olduğu düşünüldü. Özellikle kahramanların veya savaşta ölenlerin cenazeleriyle ilgili. Hani buna örnek Troya videosundan hatırlayacaktır arkadaşlar. O Homeros'un İlyada'sında Akhilleus'un ölen yakın arkadaşı veya sevgilisi neyse Patroklos için oyunlar düzenlediğini biliyoruz. Bu tür oyunlarla ilişkilendiriliyor. Özellikle olimpiyadaki oyunların bazı kaynaklara göre Zeus'un Kronos'a karşı kazandığı zaferi kutlamak için başladığı gösteriliyor. Diğer başka kaynaklarda da Pelops'un Oenomaus'un onuruna veya onu yendiği için başlattığı bir aktivite olduğundan bahsedilir.
Zeus'un babası Kronos'u yenme hikayesini Yunan mitolojisi videolarını izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Oraya havale ediyoruz bunu. Ama Oenomaus'un hikayesini isterseniz bir anlatalım. Oenomaus damadı tarafından öldürüleceğini iddia eden bir kehanetten korkuyor. Kendisi savaş tanrısı Ares'in de oğludur aslında. Kızı var Hippodamia. Dolayısıyla Hippodamia'nın 18 tane talibi oluyor ve bunlarla araba yarışı yapıyor ve hepsini öldürüyor. Ve bunların kellelerini getiriyor, sarayın ahşap sütunlarını yapıştırıyor. Tanrıların lanetlediği Niobe'nin de babası olan Lidya kralı Tantalos var. Bunun oğlu Pelops Hippodamia ile evlenmek istiyor. Bunun hikayesini anlatmıştık, Pelops'un hikayesini. Yarışacak ama diğerleri gibi öldürülmekten korktuğu için deniz kenarına gidiyor ve Poseidon'dan yardım istiyor. Poseidon da ona kanatlı atların çektiği bir araba veriyor. Pelops'la Hippodamia birbirine çok aşık olmuşlar. Bunlar zaferi garantilemek için kralın arabasının tekerleklerini arabanın aksına bağlayan bronz kilitleri bal mumundan olanlarla değiştiriyor. Yarış başlıyor. Uzun süre devam ediyor. Oenomaus tam Pelops'a yetişip onu öldürmeye hazırlanırken tekerlekler kopunca araba parçalanıyor. Oenomaus'un arabacısı var, Mitrilus. Bu hayatta kalıyor ama Oenomaus atları tarafından ölümüne sürükleniyor. Ölüme sürüklenmiş atlarınca. <laughs> Pelops daha sonra Mitrilus'u da öldürecek. Mitrilus da ölürken Pelops'u lanetleyecek. Pelops'un meşhur torunları vardır. Atreus, Agamemnon, Menelaus ve Orestes gibi. Bunlar da o laneti taşıyacaklar. O laneti de oraya bağlamışlar. Neyse, mevzumuz olan yerde ise Oenomaus'un bu anısına olimpiyat oyunlarında araba yarışları meşhur ve efsanevi bir kökene dayanıyor bu sebeple. Bir diğer efsanevi inançsa olimpiyatların başlaması ile ilgili Zeus ve Alkmene'nin oğlu Herkül. 12 görevi var biliyorsunuz meşhur ve 12 görevini tamamladıktan sonra bu bölgeye geliyor Olimpiyaya ve Zeus'u onurlandırmak için bu yarışmaları başlatıyor. Hikaye ne olursa olsun spor, sağlıklı bir beden, rekabetçi ruh Yunan eğitiminde büyük bir önem taşıyor arkadaşlar. Ve bu nedenle daha önce Minos ve Miken uygarlıklarında olduğu gibi ki orada bazı vazo tasvirlerinden bunu takip edebiliyoruz. Atletik yarışmaların organize edilmesini hiç de şaşırtıcı bulmamak lazım. İkinci soru, olimpiyat ismi nereden gelir? Aslında ismini Olimpiya şehrinden alır. Muhteşem bir kalıntı hazinesi vardır burada arkadaşlar. Burada 1880'lerde Fransızlar başlattı kazılarını. Yoğun bir çaba harcadılar. Sonra da 1940'ta Almanlar çok ciddi bir para harcayarak burada kazıyı devam ettirdiler. Ve Almanların gayretiyle müthiş bir tarih gün yüzüne çıktı. Yunanistan'a giderseniz, yani Partenon'u görme imkanınız falan yoksa eğer, tek bir yere gitmeniz gerekse buraya, Olimpiyaya gitmenizi tavsiye ederim. Muhteşem eserler var. Yani sizin için muazzam bir seçenek olur, onu söyleyebilirim. Hem orada yarışan yarı efsanevi sporcuların mücadelelerini böyle hissetmek insanın tarihte ayak izlerini olduğunu hissettirebiliyor yani.
Yani Büyük Usta Fidias'ın yaptığı o 12,5 metrelik Zeus heykelini hayal ederseniz, o Zeus tapınağını gezerken ve oradaki havayı bir kez daha iliklerinize kadar soluklayabilirsiniz. O Fidias'ın taş işleme atölyesini gördüğünüzde. Bu heykelle de alakalı ileride yine anlatırız bunu da ama dünyanın 7 harikasından birisi bu heykel. Muazzam bir eser. Heykel bir rivayete göre milattan sonra 500'de İstanbul'a getiriliyor ve bir yangında yok oluyor. Fil dişinden ve altından yapılmış olan içi ahşap ama muazzam bir heykel. Soluksuz bir şekilde anlatacağıma emin olabilirsiniz onun hikayesini anlatmaya sıra geldiği zaman da ama oraya havale edelim şimdi, olimpiyatlara dönelim. İşte bu Olimpiya, bu muhteşem şehir, olimpiyatların da ilk yapıldığı yer. Yani bütün Mora Yarımadası'nda yapılan en kapsamlı yarışmalar burada yapıldığı için de oyunlar genellikle bu isimle biliniyor. Şehir ismini Yunanistan'ın en yüksek dağı olan Olimpos'tan alır aslında. Olimpos kelimesi de kökeni tam bilinmemesine karşın tanrıların oturduğu yer manasında bir türevi İlyada'da geçtiği için bu genelde bu tabirle isimlendirilir. Dolayısıyla ismi oraya dayanıyor. Üçüncü soru, olimpiyat kavramı nasıl ortaya çıkmıştır? Tarihte aslında yarışma organizasyonlarının ne kadar geriye gittiği bir tartışma konusu hala devam ediyor. Ancak bizim olimpiyat olarak bildiğimiz mesele neredeyse 3000 yıl önce Yunanistan'da gerçekleşmiştir. Bu kesin. Tarihi ne kadar eski olursa olsun M.Ö. 6. yüzyılın sonunda klasik oyunlar olarak adlandırılan ve en az 4 Yunan spor festivali bu büyük bir önem taşıyor o bölgede. Olimpiyada düzenlenen olimpiyat oyunları, Delphi'de düzenlenen Pitian oyunları, Nemea'da düzenlenen Nemean oyunları ve Korint yakınlarında bir yerde düzenlenen İstmian oyunları en önemlileri bunlar. Daha sonra çeşitlenecek bu, özellikle Roma döneminde Roma'da, Napoli'de, Odessa'da, Antakya'da, İskenderiye'de bunun gibi 100'den fazla şehirde bu tür faaliyetler yapılacak, bu tür yarışmalar yapılacak. Olimpiyatların doğduğu Olimpiyadaki oyunlar Zeus Tapınağı'nda her 4 yılda bir düzenleniyor. Hem dini hem de atletik festivaller bunlar. Antik Yunanistan'ın birkaç şehir devleti temsilcileri arasında mücadeleler yapılıyor o dönemde. Bu oyunlar ağırlıklı olarak atletik yarışmalar ama az önce söylediğimiz gibi güreş ve pankration gibi dövüş sporlarını da içeriyor. Bunu biraz açalım pankratyonu, çünkü bugün birçok kişinin <laughs> bayılarak izlediği o MMA dövüşlerinin babasıdır bu spor. İlk defa 648'deydi herhalde olimpiyatlara dahil olması ve sadece birkaç kuralı var bu sporun. Acımasız bir defa, onu kabul edelim. Güreş var içinde, boks var ve sokak dövüşünü de bir şekilde birleştirmiş. Yere düşen bir rakibe tekme atabiliyorsunuz, vurabiliyorsunuz ama ısıramıyorsunuz ve parmağını rakibin gözüne <laughs> sokamıyorsunuz sadece. Tek istisnası bu, kuralı bu.
Sporcular boks, güreş tekniklerinin yanı sıra tekme gibi, tutuş gibi, eklem kilidi gibi falan böyle yerde boğma gibi teknikler de kullanıyorlar. Ve bu da onu işte bugünkü modern karma dövüş sanatlarının atası yapıyor. Olimpiyat oyunları sırasında aslında katılan şehir devletleri arasında tüm çatışmaların oyunlar bitene kadar ertelendiğini biliyoruz. Düşmanlıkların bu şekilde sona ermesi olimpiyatı bugün de hala o şekilde görülür. Barışın ve kardeşliğin sembolü haline getirmiş ve ön plana çıkarılan unsurlar haline gelmiştir bildiğiniz gibi. 4 olimpiyatlar ilk nerede ve ne zaman düzenlenmiştir? İlk olimpiyatlar M.Ö. 776'nın Temmuz ayında Zeus'un onuruna olimpiyada yapılıyor. İlk olimpiyatta tek etkinliğin galibi, yani stadenin galibi Elisli Koreibus. Çok meşhurdur arkadaşlar. Ve o günden sonra da her galip gelen olimpiyat şampiyonu kaydedilmiş. Böylece bize Antik Yunan'daki en güzel kronolojik belgeleri elde etme imkanı sunulmuş. Olimpiyat sırasında 3 aylık bir ateşkes var. Az önce söylediğimiz gibi. Ve katılmak için Yunanistan'ın dört bir tarafından geliyorlar bazen. Mora'dan da değil. Ve bunun yanında 40 bin kadar da seyircinin geldiğini görüyoruz. Dediğimiz gibi Delphi'de, Nemea'da, diğer kutsal mekanlarda da başka oyunlar düzenlenir. Ancak olimpiyada olan ve olimpiyat oyunları olarak adlandırılan oyunlar en prestijli oyunlar olmaya uzun bir süre devam ediyorlar. Sporcular olimpiyatlara aslında olimpiyaya bir ay önceden geliyorlar ve en az 10 aydır antrenmanda olduklarını da beyan etmek zorundalar. Bu da katılma şartlarından birisi. Kimler katılamıyor? Yunanlı olmayanlar katılamıyor, köleler katılamıyor, katiller yarışmaya katılamıyor. Demek ki bugünkü gibi bir adli sicil kaydı çalışması kısıtlı da olsa o dönemde varmış. Yani katil olup olmadığını bildiklerine göre. Kurallar çok ender olarak çiğneniyor ve çiğnendiği zaman da ihraç veya para cezası, hatta kırbaçlamaya varan cezalar uygulanıyor. Alınan para cezalarının hem tapınağa verildiğini hem de o işten zarar gören sporcuya taksim edildiğini görüyoruz burada. Halk antrenman yaparken sporcuları izliyor ve kimin üzerine bahis oynayacağına karar veriyor. Bahis o dönemde de var sporlar üzerinde. Ama asıl oyunlar Helenodikai denilen hakemler tarafından yönetilen ve ev sahibi Elis kasabasından Olimpiyaya giden bir geçit töreniyle başlarmış. Ve Olimpiyaya vardıklarında da tüm sporcular ve yetkililer yarışmaların belirli kurallarına uyacaklarına dair ve onurlu bir rekabet yapacaklarına dair yemin ederlermiş. Etkinliğin en önemli dini töreni spor müsabakalarının sona ermesinden sonra Zeus'un sunağına Hekatomb adıyla yapılan 100 öküzün kurban edilmesi olayı.
Kadınlar nerede organizasyon sırasında? İşte genç kızların kalabalığa katılmasına izin veriliyor. Fakat kadınların etkinlikte yer alması yasak. Bu kuralın bir istisnası var. O da Demeter rahibeleri. Oyunların başlarına katılıyorlar bunlar. Sonra da izleyebiliyorlar ve bereket için dua ediyorlar. Biz Spartalı Prenses Siniska'dan bahsetmiştik, hatırlayacaksınız. Antik Yunan videolarında iki defa at arabası yarışını kazanan ve tek kadın. Yani katılan ve kazanan tek kadın. Bir tane daha istisna vardır burada. Kalipateria diye bir kadın. Bu da oğlunu hazırlıyor antrenör olarak ve oğlu mücadeleyi kazanınca biraz coşkulu bir şekilde seviniyor. Böyle olunca cinsiyeti ortaya çıkıyor. Demek ki sevinci çok da abartmamak lazım. Tabii soylu bir aileden geldiği için ölüm cezasından kurtuluyor ama o andan itibaren gelecekte böyle bir olaydan kurtulmak için, böyle bir olayla bir daha karşılaşmamak için sporcular gibi antrenörlerin de çıplak olması gerekiyor diye bir iddia var. Buna inanmak biraz zor. Yani olimpiyatları temsil olarak gösteren bütün vazolarda, işlemelerde, kabartmalarda figürlerin çıplak olduğunu görüyoruz. Ama kıymetli arkadaşlar, bu şekilde mücadele etmek çok zor yani. Hani <laughs> nereden biliyorsun mücadele mi ettin çıplak olarak derseniz yok da yıllar önce bu Fransa'da bir grup sporcunun antik dönem sporcularının performansını taklit etmeye çalıştığı bir video izlemiştim. Belgesel gibi bir şey. Orada bu konuya değiniyorlardı. Bunun zorluğunu anlatıyordu. Muhtemelen sanatçılar estetik kaygılarla sporcuları çıplak resmediyorlar. Vücutlarını gösteriyorlardı ama normal sporcuların en azından cinsel uzuvlarını kapattıklarını mücadele ederken tahayyül etmek zor olmasa gerek. Hakemler ayrıca her etkinliğin kazanına kutsal ağaçtan kesilmiş bir zeytin dalı veriyorlardı. Zeytin dalı çok önemli çünkü olimpiyadaki ağaçların o zaman Herkül tarafından dikildiğine inanılıyor. Ya kazananların aldığı şeyler sadece bununla sınırlı değil. Oyundan sonra memleketlerine dönüyorlar ve bir kahraman gibi karşılanıyorlar. Onlar için ziyafet veriliyor ve hatta vergiden muafiyet gibi ek avantajlar bile sağlanabiliyor. Bugün olsa birçok iş adamı gider olimpiyatlarda <laughs> yarışırdı eminim. Ama sporcular için en büyük ödül tabii ki şan, şöhret ve gerçek anlamda tarihsel ölümsüzlük. Yani aslında farkında olmasak da hepimizin aradığı şey budur arkadaşlar, ölümsüzlüktür yani. Neyse, oyunlar alana eklenen daha fazla bina, seyirciler için konfor ve sporcuların profesyonelleşmesi doğrultusunda Helenistik dönem boyunca da devam edecek. Roma döneminde Sulla'nın, ki biz onu Sezar'ın babasının ana düşmanı olarak biliriz ama çok büyük bir Romalı komutandır kendisi. Oyunları Roma'ya taşıması gibi geleneklerde bazı değişiklikler yaşanıyor ama oyunlar olimpiyada popüler olmaya devam ediyor. Hatta Hadrian tarafından korunduğunu biliyoruz, üzerine düştüğünü biliyoruz ve prestijlerinin arttığını biliyoruz.
Muhtemelen Umut ileride sormuştur bunu ama bu oyunlar nasıl bitti, antik oyunlar diye. Ama yeri gelmişken burada bahsedelim biz yine. Bizim Ayasofya'yı ikinci defa yapan Büyük Roma Kralı Theodosius vardı, hatırlarsınız. Onun olimpiyat oyunlarını yasakladığı gibi yanlış bir bilgi var. Bunu duymuş olabilirsiniz ama öyle değildir. Theodosius Hristiyan olmuş ve bu dinin yayılması için yoğun bir gayret göstermiş. Ama bilindiğinin aksine oyunları asla yasaklamıyor arkadaşlar. Milattan sonra 390'da çok tanrılı inançların adetlerini yasaklıyor. Pagan adetlerini yasaklıyor tüm Roma topraklarında. Olimpiyatlarında önemli bir aktivitesi bu sunuların yapılması. Onu yapmadan 393'te bir deniyor olimpiyat komitesi ama coşkunun çok olmadığını görünce olimpiyatları yapmaktan vazgeçiyorlar. Dolayısıyla otomatik bir vazgeçme mevzu bahis. Antik olimpiyatlardan modern olimpiyatlara geçiş süreci nasıl olmuştur? Birkaç kişinin ama daha çok idealist bir adamın fikirleri ve çalışmaları modern olimpiyatların yaratılmasına yol açıyor. Modern olimpiyatların en tanınmış mimarı Pierre Baron de Coubertin, yani asil bir ailenin çocuğu olan bu değerli şahsiyet. Tabii Prusya'ya yenilmiş artık Fransa, Cumhuriyete tekrar geri dönmüş ve bir kurtuluş yolu arıyor daha gelişmek için ve eğitimin çok önemli olduğunu Coubertin ısrar ediyor ve özellikle spor eğitimi üzerine eğiliyor. Burada İngiltere'ye gidip Dr. Brooks ile tanıştığını görüyoruz. Dr. Brooks da antik olimpiyat oyunlarının bir şekilde canlandırılması için çalışmış. Hatta 1866'da Londra'da bir olimpiyat da düzenlemiş. Ama bu organizasyon iyi geçse de sonra ilgisizlik yüzünden, rakip spor gruplarının birbiriyle çatışması yüzünden falan artık bitmiş. Brooks vazgeçmek yerine Atina'da uluslararası bir olimpiyat yapılmasını savunmaya başlıyor. Londra'daki olimpiyatın bir daha yapılamaması üzerine. İşte Brooks'tan etkileniyor Coubertin'de. Yani Coubertin olimpiyat oyunlarını canlandırma fikrini savunmaya başlıyor ama herkes umursamaz davranıyor. Ama inandığı doğrudan bir şekilde vazgeçmiyor. Her yerde konferanslara katılıyor, anlatıyor. En son 1894'te Paris'te uluslararası bir spor konferansında olimpiyatları canlandırma önerisini tekrarlıyor. Kimsenin pek umrunda değil aslında bakarsanız ama herkes bu asil adamı bir şekilde kırmamak için, çünkü çok asil, çok saygın bir insan, kabul ediyor, oy birliğiyle kabul ediyor. İlk başta orada bir komite kuruluyor ve 1900'de Paris'te ilk olimpiyatın düzenlenmesi konuşuluyor. Ancak Coubertin 6 yıl beklemek istemiyor ve isteği doğrultusunda yeri Atina olarak ve tarihi de 1896 olarak değiştiriyorlar. Yunanistan Başbakanı, o dönemki başbakan oyunları düzenlemeyi kesinlikle reddediyor. Yani bununla beraber bir sürü siyasi mücadele içerisine giriyorlar ama mücadele zaten olimpiyatın ruhunda var bildiğiniz gibi. Yeni bir başbakan geliyor, göreve geliyor. Coubertin bununla görüşüp amacına bir şekilde ulaşıyor ve kraliyet ailesinin de, Yunanistan kraliyet ailesinin de yoğun desteğiyle 1896'nın Nisan ayında ilk olimpiyatlar, modern olimpiyatlar yapılıyor arkadaşlar.
Olimpiyat sembolü ne anlama gelir? Bu sembol az önce bahsettiğimiz Baron Coubertin tarafından dizayn edilmiş. Mavi, sarı, siyah, yeşil ve kırmızı olmak üzere 5 tane birbirine geçmiş halka. Çok iyi bildiğiniz figür. Bu halkalar olimpiyatlarda bir araya gelen dünyanın 5 kıtasını temsil ediyor. Renk seçimlerini aslında şaşıracaksınız biraz ama Afrika sarı, Amerika kırmızı, Asya yeşil, Avrupa siyah ve Okyanusya yani Avustralya'da mavi olarak gösterilmiş. Olimpiyat meşalesi neyi ifade eder? Olimpiyadaki Hera Tapınağı'ndan ev sahibi şehre yapılan, Elis'e yapılan meşale koşusu gibi bir uygulama aslında sanılanın aksine antik çağda yok. Yani Hera'nın tapınağında sürekli yanan bir ateş var. Ama bu kültte Hera ve daha sonra olimpiyada inecek olan ablası Hestia'nın birlikte görülmeye başlandığı, birlikte değerlendirilmeye başlandığı geç dönemlerin etkisiyle oluşmuş olsa gerek. Hestia hatırlayacağınız gibi evlerin koruyucu tanrıçasıydı ve ocak kültüyle insanlar evlerindeki ocaklarına ehemmiyet veriyorlardı. Hatta Antik Yunan'da böyle evden taşınıp da başka bir yere gideceği zaman eski evinden ateş alıyor, ocağından ateş alıyor ve götürüyor. İşte hani ocağın sönsün lafının kökeni de aslına bakarsanız budur. Çünkü o bereketin sembolü. O biterse bir daha yeni evin onun gibi güzel olmayacağını düşünüyorlar. Neyse, Hera Tapınağı'ndaki ateşin oyunlarla dolayısıyla hiçbir alakası yok aslına bakarsanız olimpiyat oyunlarıyla. Meşale ilk defa 28'de Amsterdam'da ortaya çıkmış. Ama meşale koşusu da o Hitler'le meşhur olmuş olan 36 Berlin Olimpiyatlarında ortaya çıkıyor. Sonraki dönem ufak mesafe koşu giderek artıyor. İşte Olimpos'tan alınan Prometheus'un çaldığı ateş insanların hizmetine sunuluyor mesajı. İşte mücadele ruhu ve bu vasıtayla olimpiyatların olduğu yere bu ateşin taşınması. Yüzlerce mesaj yüklenebilir buna ama bir şekilde artık barışın sembolü olarak kabul ediliyor. Her ne kadar kökeni zannedildiği kadar derin bir tarihe dayanmasa da arkadaşlar. Olimpiyatlarda madalya olayı ve altın, gümüş, bronz gibi maddelerin seçilip sıralama ile onların verilmesi neye göre belirlenmiştir? Olimpiyatlarda madalya olayını bilmiyorum. Yani işin aslına bakarsan Umut'cum, özür dilerim. Herhalde madeni değerleme üzerinden sıralama yapılıyordur. Öyle verilmiştir. Ama sorunu boş geçmeme adına başka bir şey anlatayım madalya ile alakalı. Altın madalyalar yani gümüş ve altın karışımı bildiğim kadarıyla. Som altın madalyaları en son 1912'de vermişler. Şu andakilerin üzerinde Zafer Tanrıçası Nike'nin resmi var. Arkası her yıl değişiyor. O genelde bulunduğun ülkenin olimpiyat sembolü üzerine. 2004'te antik dönemlerdeki gibi herkese zeytin dalından taçlar vermişlerdi. Çok hoşuma gitmişti bu. 4.'ye, 5.'ye, 6.'ya, 7.'ye, 8.'ye kadar herhalde bir sertifika veriyorlar. Yarışmaya katılmış olanlara da bir hatıra madalyası verildiğini biliyorum.